Herkese merhaba kankalar. Rıfkı Oyunda kanalımıza hoş geldiniz. Dark Riddle'da Cemil abimizle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hoş geldin Cemil abi.
Hoş bulduk canım benim. Sen yayından önce bir şeyler söylüyordun bana. Bir önceki attığımız video sağlam izlendi falan diye. Kaç izlendi Allah aşkına söyle bana ya.
Abicim onu söylemeyeyim ama güzel izlendi yani. Daha önceki attığımız videolara göre daha sağlam izlendi, öyle diyeyim ben sana.
Kankacım sağlam izlendi ne demek ya? 10.000 mi izlendi, 100.000 mi izlendi, 1 milyon mu izlendi? Kaç izlendi?
Abicim rakam vermeyeceğim, kendimize nazarımız değmesin.
Ne nazarı lan? Kaç nazar? O kadar nazar değecek kadar mı çok izlendi?
Abicim boş versen kaç izlendi bize Allah aşkına, açıyor musun şu bilgisayarı, açmıyor musun?
Söylemezsen açmıyorum.
Tamam abi, açarsan söylüyorum ben de hadi.
Lan sen inatsan ben de açmıyorum.
Abi ne yapalım, videoyu bitirelim o zaman.
He öyle mi oluyor?
Öyle oluyor, ne oluyor abi yani, oyun yani inatlaşalım, açmayalım ya. Niye açmıyorsun abi, açsan?
Nasıl açıldığını bilmiyorum ki lan, affet deyip duruyor ya.
Tamam abi, ben de senin üzerine çok yüklendim.
Açılmıyor işte kanka, yüklenme.
Açılmıyorsa uğraşma, tamam bırak.
Allah Allah.
Bırak şöyle yapalım.
Ne yapalım?
Senin biraz önceki aldığın çiçek vardı ya abi.
He.
Duruyor değil mi o sende?
Kankacım orada birinci kutucukta duruyor ya, görmüyor musun?
Tamam onu götürelim abi, Peter'a verelim.
Peter'a mı? He Peter tamam. Peter'ın yerini biliyorum. Ulan bu polis de habire başka mahalle mi yok koçum?
Aynen abi ya, sanki bu mahalleyi korumak için <laughs> görevlendirilmiş ha.
De başka yerlerde gez lan. Bayan Agatha değil değil mi kanka? O kedici abla.
Evet, kedici abla bu.
Ha Peter tamam, bu bahçıvan.
Peter.
Buna veri... Sen nereden biliyorsun buna veri?
Evet abi, ver buna şimdi.
Bakalım verince ne olacak değil mi?
Çiçeği göster.
Al bakayım, bu işine yarıyor mu bu Peter amca?
Aynen evet. Bir de yarıyor muymuş abi?
Aha yaramak da ne demek kanka, bak sinema başladı bile.
Yok artık. <laughs> Vallahi sinema başladı.
Ne yapayım? Ne oldu? Oo hakikaten ağacın güzelliğine bak, mantar ağacı mı lan o?
Oo ağaca bak. Peter'ın ağacından çiçeği alın diyor abi.
Evet vallahi düzgün bir cümle kurdu. Peter'ın ağacından çiçeği al, tamam. Nasıl alacağız kanka?
Vallahi hiç bilmiyorum abi.
Dur lan şuradaki cımbızla belki alır.
Aa iyi fikir.
Cımbızla da bu iş olur mu bilmiyorum ama dur bakayım.
Evet.
Giy diyelim. Evet cımbız 1'e geldi. 1'e basalım. Cımbızı elimize alalım.
Minnacık cımbız abi. Cımbızın ben pek işe yarayacağını zannetmiyorum ama.
Hadi bakalım işe yaradı.
Vay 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 vay.
Oha cımbız işe yaradı vallahi. Lan diyor elleme diyor. Elleme ben ellerim diyor. Al bakalım. Aha ne oldu?
Abo!
Peter amcanın içine uzaylılar kaçtı kanka.
Hakikaten uzaylı kaçtı.
Bir dakika dur kanka. Şimdi gübre alabileceğimiz bir yer bul diyor. Aa, gübre alabileceğimiz bir yer. Gübre nerede olur ki? Peter'ın evinde olur. Nerede olacak kanka? Ya da bahçesinde.
Aynen abi, bence de Peter'ın evinde ama sen bahçeye de bir bak tabii ki.
İnsan evinde niye gübre saklasın ki kanka? Kokar olan. Vallahi ama bahçesinde de yokmuş gibi görünüyor. Biz gidelim evine bir bakalım. Peter amca evinde mi saklıyorsun lan gübreyi? Oo Peter amcanın evi de bir değişik. Aa çamaşır makinesi açıldı.
Abi ben diyorum ki acaba Peter amcanın evini bırakıp da Hasan Musta'nın evine mi gitsek, ne dersin?
He ne diyorsun? Hasan Mustan.
<laughs> Ne dedin abi ya?
<laughs> Kanka sakallı amcanın ismi de Hasan Mustan kaldı ha. Bir dakika dur alalım mı?
Doğru diyorsun vallahi, Hasan Mustan kaldı ha.
Oğlum buraya kadar gelmişiz. Burayı araştırmayalım mı?
Sakallı amcanın ismi.
Gübre var mı yok mu diye bir bakmayalım mı yani?
Tamam abi, sen ne diyorsan o, bakalım.
Allah Allah. Direkt Hasan Musta'nın evine gidelim.
Buraya kadar gelmişiz.
Oo kanepe de güzelmiş vallahi.
Evet güzelmiş koltuk.
Çekmecelerde bir şey yok. Biz bunu bir önceki bölümde boyumuz da ufacık.
<laughs>
Çekmecenin içini göremiyoruz ha. Dur bakalım.
Boy fukarasısın da ondan dolayı abi.
Üst katlarda ne varmış? Oo burası da değişik kanka.
Çiçekler
Egzantrik çiçekler var burada. Bu ne lan? Gözlü çiçek. Oo, değişik değişik çiçekler. Anam!
Abi bu çiçeği görünce aklına ne geldi?
Plant zombi geldi aklıma kanka.
<laughs> O zaman fazla da yaklaşma abi, seni de yemesin.
Yer mi lan? Oo, bir sinemada öyle çekmesinler beni yerlerken kanka.
Abicim bırak gübreyi falan, hadi gidelim. Vallahi bak.
Oğlum bir üst kata bakmayalım. Allah Allah, dur bakayım. Kilitli diyor.
İyi tamam abi. Kilitli diyor abi, hadi gidelim.
Bunun arkasında ne var kim bilir kanka.
Hasan Musta'nın evine gidelim hadi.
Anahtarı nerede lan acaba bunun? Dur bakayım.
Bırak anahtarı falan. Hay Allah'ım ya.
Şu akvaryumun üstünde değil. Buralarda da.
Yok abi, ortalıkta anahtar yok.
Ben bu çiçeği taktım kanka.
Yürü gidelim.
Bu ne ki acaba? Uzay roketi gibi bir şey.
İlla taktım. Evet, rokete benziyor vallahi abi.
Acaba cımbızla açabiliyor muyuz? Bir öncekini cımbız yer.
Cımbızla. <laughs> İyi aç bakalım hadi.
Oğlum tırsıtıyorsun beni ya.
Kesecek mi?
Bana yüreklendireceğine dur şurada. Yok, çalışmıyor zaten.
E diyor abi, E'ye bassana.
E'ye mi basayım? Basar mıyım lan içeriye? Ondan sonra <laughs> yiyecek bizi. Tamam sen haklısın, hadi gidelim.
Evet abi gidelim artık ya.
Bırak gübre mübre aramayalım artık, yeter. Evde de gübre saklıyorsa da yazıklar olsun Peter'a zaten.
Abi Peter mı Peter mi, bir karar ver.
Peter mi diyeyim, Peter mi diyeyim? Peter Pan.
Peter de Peter.
Aa, orada bir şey var lan, dur bakayım. Dolaba elma saklamış oğlum adam.
<laughs> Değil mi abi? Dolaba elma saklayan adam gübreyi yatağının içine koyar vallahi.
<laughs> Hay ağzın bal yesin kanka vallahi koyar mı koyar. Dur bakalım ipuçları ne diyor? Bir dakika dur. Ha şu Peter'ın gübre alabileceğimizi dur.
Abicim gübre aramıyorduk ya artık.
Bunu geç ya. Gübreyi aramıyorum lan artık.
Allah Allah. İyi al hadi ipucu al.
Komşunun ha, Peter'in evinde değilmiş kanka.
Abi neredeyse nerede Allah aşkına bırak, vallahi gübreyle bozdun kafayı ya. Gidelim şu bilgisayarla ilgili olayımızı halledelim şeyin, Hasan Musta'nın evinde.
Kankacığım bırak şimdi Hasan Musta'nı falan. Komşusu dediğine göre komşusu Agatha teyze. Agatha'nın evinde oğlum burada.
Emin misin abicim?
Ben eminim bu gübreyi bulacağım burada.
Allah'ım ya. Evet tamam.
Kedi.
İnşallah.
Aa, ne kadar da sana benziyor ha Rıfkıcığım.
Hadi be, bana nereme benziyor abi bu Allah aşkına.
Dur bunu kucağımıza alamıyoruz bunu.
Cemil abi hadi Allah aşkına. Kediyle kedi olma bak. Gübre mi arıyorsun? Ne arıyorsan ara, videonun temposunu düşürme abi.
Ha, kediyle kedi olmaymış. Videonun temposunu düşürmeymiş. Oğlum ben boş boş dolaşıyor muyum lan?
Evet abicim düşürme. Allah Allah.
Gübre arıyorum burada herhalde.
Tamam abicim ben bir şey demedim. Hadi ara tamam.
Geç bu kadının evinde de kedi var. Kedi maması var. Başka da bir şey yok ya. Allah Allah.
Evet kedi evi burası ya. Ne olabilir burada Allah aşkına? Gübre ne arasın burada ya?
Evet ortalıkta hiçbir şey yok kanka.
Evet. Hiçbir şey yok.
Şu çekmecelerde bir şey olmadığını biliyorum ama yine de bakacağım ya.
Abicim bırak Allah çekmece.
Şeytan aldı götürdü.
İyi hadi bak.
Gübreyi nereye koydu? Buralarda da gübre yok. Tamam kankacığım sen haklısın. Çıkalım buradan.
Eyvallah abi. Devam edelim.
Yalnız bir şey rica edeceğim sana. Ha, videonun temposunu düşürme deme bir daha bana, tamam mı?
Tamam abicim demeyeceğim. Vallahi gına geldi bak.
Bunlar kim lan?
Hadi daral geldi, yürü çıkalım.
Kanka gördün mü lan?
Neyi gördüm?
Oo, buradan çıkarsak bir bakalım. Burayı ilk defa görüyorum valla.
Ben de ilk defa görüyorum. Hadi çıkalım abi madem. Battı balık yan gider hadi.
Kankacığım gübre arıyoruz ayağına bak, buraları keşfediyoruz işte sayemde. Allah Allah. Dur bakalım buralarda neler varmış. Hiç merak etmiyor musun yani?
Ediyorum abicim, etmez miyim ya Allah Allah. Oo kedi.
Aa, hakikaten lan. Burada ne işi var ki kanka acaba ya?
Abicim kediyi boş ver de bu makine ne asıl?
Gerçekten de ya. Allah Allah. Bu nasıl bir makineymiş? Kart.
Düğmeye bas, pil. Çok enteresan. Dur bakalım. Bak sayemde neler keşfettik kanka. Ama burası birazcık uzun süreceğe benziyor. Biz en iyisi bir daha sonra buraya tekrar gelelim kanka.
Aynen abicim. Daha sonra tekrar gelelim. Tekrar gelmekte fayda var.
Oo kanka, burada bir platform var kanka. Kesin platform bu bak. Bu aşağı inecek ama bunu daha sonra gelir hallederiz. Şuradan aşağı inelim.
Evet abicim, bence de inelim gidelim abicim.
Gidelim. Bilgisayarımızı halletmeye gidelim artık yeter.
Bilgisayarımızın başına gidelim. Hadi lütfen.
Heyecan yapma oğlum, dur.
Abicim heyecan değil bak. Videonun başında bilgisayarı açmayacağım diye inat ettin. Şimdi de bir gübre arayışı içindesin. Allah Allah.
Tamam artık gübre aramıyorum zaten, tamam.
Tamam abicim, madem aramıyorsun o zaman gidelim bilgisayarı açalım ya. Lütfen rica ediyorum açalım.
Nasıl açacağımızı biliyor musun oğlum? Ezbere konuşuyorsun.
Abicim bir şekilde çözeceğiz, öğreneceğiz, Allah Allah.
Tamam koçum, sinir yapma. Tamam gidelim. Bir şekilde açarız, doğru diyorsun. Tamam, neredeydi bilgisayar?
Abicim beni heveslendirip heveslendirip başka şeylerin peşine koşma, olur mu?
Tak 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 tak. Tamam oğlum, bilgisayarı açmaya gidiyoruz ya. Dur şuradan atlayamadım da.
Hele şükür gidelim abi, hadi.
Heh.
Tamam atladın. Evet.
Aa, dur kanka, şurada bir kulübe gördüm.
Abi hay Allah'ım kulübesi batsın ya.
Oraya gitmeyelim mi ya? Abi gitmeyelim ya.
<laughs> Allah Allah.
Dur şu elmaları da topla.
Bir elmalarımız eksik. Topla abi, elma da topla.
Oğlum bak.
Heh.
Niye sen havacıva yapıyorsun ya?
Havacıma mı?
Demin ki yeri keşfettik, mutluydun.
<laughs>
Bak altın kart lazım.
Abi mutluydum da.
Altın kart ne lan?
Tamam neyse, altın kartı bul hadi sen.
Artık aklıma geldi, dur. Eyvah. Ha dur, Hasan Mustan gidiyor.
<laughs> Gelmiyor abi, gidiyor.
Ben geliyor zannettim bir an için. <laughs> Bu gözden kaybolsun kanka, ben altın kartın yerini biliyorum.
Biliyor musun?
Evet biliyorum.
Altın kartın yerini biliyorsun.
Niye o kadar şaşırdın oğlum? Biliyorum.
Neredeymiş abi peki?
O bak şuradaki merdivenlerden çıkınca balkonda kanka altın kart.
Merdivenler. Evet. Abicim o zaman merdivenlere doğru ilerlesen niye o tarafa doğru gidiyorsun?
Tamam oğlum bir dakika ya, Hasan Mustan'ın gittiğinden emin olun.
Tamam abicim gitti işte, kayboldu adam, hadi.
Evet gitti gibi görünüyor. Tamam o zaman şu ağacın Allah gördü.
Heh, eyvah geliyor abi. Geliyor vallahi geliyor. Koş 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 koş.
Eyvah kaç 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 kaç.
Abicim ne tarafa kaçıyorsun?
Anam kaçıyorum, şuradan genişten alayım.
<laughs> Yürü yürü, göz şaşırdı. Merdiven burada.
Ay, dur oğlum, ne merdiveni lan, ben canımın derdine düşmüşüm.
Çık. Çık çık.
Orası çok yakın, hemencecik aldım, baksana dibimizde lan herif.
<laughs> Çok iyi ya. Kaçamayacağım bence, yakalanacaksın abi.
Uzun mesafeli koşucu gibi nasıl koşuyor.
Bari şeye gir. Ha gir oraya. İyi, oradan da çıkın.
Allah yok, oraya girmeyeceğim kanka. Buradan atlar mıyım?
Buradan atla. Atla. Koş.
Polis de orada. Evet.
Evet zaten Hasan Mustan'a yakalanmasan abi polis vardı.
Merhaba Hasan abi.
Polise yakalanırdın.
<laughs> Evet polis yakalandı vallahi kesin.
Neyse canımız sağ olsun.
Hasan'dan kaçsak polis yakar. Bu ne biçim ev lan?
Tamam abiciğim ben bilgisayardan vazgeçtim. Vallahi altın kart madem orada diyorsun, altın kartı alalım, ondan sonra oyunu bitirelim. Ne diyorsun?
Tamam oğlum dur, altın kartı aldıktan sonra da o kapıyı açmamız lazım. İçeride ne var çok merak ediyorum bir kere.
Tamam abicim herhalde açacağız. Altın kartı aldıktan sonra oyunu zırt diye bitirmeyeceğiz.
Dur nerede oğlum bu Hasan Mustan nerede lan?
Sen ufak ufak ilerle abi. Ben Hasan Mustan'ı kesiyorum. Hadi yavaş yavaş git. Kameraya da görünüyorsun her seferinde abi. Gelecek şimdi herif.
Daha radarda görünmüyor oğlum. Dur o gelesiye kadar. Biz buradan anam denk getiremedim. Anam şimdi girdi. Dur geldi alırım. Ben altın kartı o gelesiye kadar alırım. Evet. Yine yakalan. Merhaba abicim.
Ne gülüyorsun abi ya? Allah Allah, sinirim bozuldu ha. Hani o gelesiye kadar alıyordun?
Alacağız oğlum dur. Bana bir şans ver. Son bir şans istiyorum senden bak. Bu sefer alacağız. Söz veriyorum sana.
İyi tamam abi, ne diyeyim, hadi son bir şans. Bari garajdan gir abi, atlamaya uğraşma çitlerden falan.
Doğru diyorsun kanka. Bu sefer garajdan girelim.
Zaten polis de kol geziyor.
Şöyle.
Oğlum polis polis değil ki. Sanki özel dedektif lan. Evin etrafından başka bir yerde dolaşmıyor. Şunun tipini, kılığını. Neyse garaj kapısı açıldı. Sanırsın adam evi koruyor. Yok artık. Adam dürbünle eve bakıyor oğlum.
Sen bırak adamı falan abicim bak son şans. Aldın aldın altın kartı, alamadın abi videoyu bitiriyoruz, haberin olsun.
Lan hep bir tehditler, bir şeyler. Birazcık huzur ver oğlum. Burada dünyayı kurtarıyoruz herhalde.
Dünyayı mı kurtarıyoruz?
Aynen öyle kanka, dur.
<laughs> Çok iyi.
Bu sefer alacağım. Bak gidiyorum. Var mı kadra? Aa, alarm öttü yine. Eyvah, koş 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 koş. Tamam, bu sefer alacağım kanka. Son şansın dedim. Bak nasıl denk getirdim. Hop. Hadi bakalım. Aldım. Evet, şuradan da at. Eyvah, önümüze doğru. Evet abi.
Evet abi yine yakalandın.
Neyse iyi yakalandık ama altın kartını aldık.
Evet aldık.
Video falan bitmiyor, haberin olsun. Devam.
Tamam abi bitmiyor, devam.
Oraya gireceğim kanka. O odada ne olduğunu görmem lazım benim.
En azından gübreden sonra bir level atladın. <laughs> Altın karta taktı şimdi de kafayı.
Bırak şimdi gübreyi mübreyi. Fark ettin mi kanka?
Neyi fark ettin mi abi?
Otoparkın kapısı oğlum bizi çatıya attı lan.
Aa evet gerçekten de çatıya attı.
Bunu Hasan Mustan'dan kaçarken kullanabiliriz vallahi ha.
Aa güzel fikir vallahi, helal olsun.
Benim fikirlerim hep güzeldir oğlum.
Abi burası değil abi, hadi gidelim.
Yine başladı gerilim vermeye ya.
Altın kartını kullan da aç şu kapıyı artık Allah aşkına.
Tamam oğlum gidiyoruz işte, dur.
Ne varmış içeride ben de çok merak ediyorum.
Evet, kartımızı elimize alalım. Öyle adama merak ettirirler işte ya. Açayım mı açmayayım mı lan ha?
Aç abicim.
Açayım. Açıldı lan, ne oldu?
<laughs>
Ben kartı tutmadan açıldı vallahi. Aha! Olta. Bunun için mi geldik lan biz buraya?
Olta evet. Çok enteresan.
Neyse hiç başka bir şeylere bakamayacağım. Hasan Mustan gelir şimdi, kaçalım gidelim.
İyi tamam abicim. Aldık, odaya da girdik. Ne olduğunu da gördük. Veda ediyorum artık.
Ne edersen et kanka. Ben o odaya girdim, onu aldım ya. Gerisi hikaye.
Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu eğer beğendiyseniz videomuza like atmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Deli Cemil abimizle Dark Riddle maceramız devam edecek. Sen bir şey diyor musun Cemil abicim?
Herkes kendine çok iyi baksın arkadaşlar. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Bay bay.
Abicim yorumlarda çok Deli Cemil 512 yazısını gördüm. Çok kişi videoyu sonuna kadar izlemiş. Bu videonun da sonuna kadar izlediğini belli etme şifresi ne olsun Cemil abicim?
Deli Cemil Hasan Mustan'a karşı.
Abi çok uzun oldu.
O zaman Deli Cemil Hasan Mustan yazsınlar.
Tamam abi öyle yazsınlar. <laughs> Güzelmiş. Sen oynamaya devam ediyorsun bu arada.
Oğlum dedin ya 20 saniye bitiş ekranı falan filan.
Ha tamam doğru diyorsun. Eyvallah abicim. Yine geldi yakalayacak seni. Bak kaç. Orası kilitli kaç. Abicim video bitti bu arada. Biz hala seslendiriyoruz.
Oğlum ben 20 saniye öylesine takılıyorum. Kapa. Mikrofonu kapa.
Ha tamam abi kapat.